Arkadaşlar, ben mister Hayal. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar güç ligini oynayacağım solo modda. İlk defa dönüyorum. Hadi başlayalım. Hop, savaş topu çıktı abi. En sevdiğim bak. Bir hesap, tek hesaplaşma, bir de savaş topu en iyisi abi bence. Bakalım, Bo alacağım, Bo. Bo yok mu? Bir anda Bo Bo yaptım böyle, korkuttum beyler sizi. Kork-, kusura bakmayın. Bo'yu salın. Ha, Bo geldi. Seçilsin mi? Ha. Ha, Bo Bo. Ha, Rosa alayım. Rosa daha iyi. Rosa daha güçlü. Hadi be kardeşim, beş saatte mi seçiyorsun? Ya yeter artık. Tomar yedi yüz elli üç. Görmek istemiyorum artık ya. Bakacağım bu videodan sonra, bakayım neymiş bu Tomar yedi yüz elli üç. Taktik mi ne taktiği bu, anlamadım ki ya. Çocuk altı bin kupaya gelmiş ya Tomar yedi yüz elli üçte. En gü-, Oha, güç on mu? El Primo sen ne yapıyorsun abi ya? Bu ligde ne işin var senin ya? Ben daha ilk ligdeyim ya. Neyse abi, sıkıntı yok, biz proyuz. Prolar taşır.
Time to take care of the weeds.
Bak bak, ilk seni öldüreceğim. Bak nasıl öldürdüm, adam şaşırdı. Dedi ne oluyor lan dedi.
Pedals to the metal.
Salın El Primo'yu bana salın. O onsa ben de yediyim. Nasıl? Fake attım. Çok güzel abi, kaleyi korudum bak, fark ettiniz mi onu?
Pedals to the metal.
Bütün kapıları çarpıyorlar anasını satayım, ne oluyor ya? Size gidiyor mu sesi bilmiyorum ama. Gel gel gel. Burayı Tomar yedi yüz elli üç bak. Pas at pas at pas. Hop. Ya bak ya, illa illa El Primo ile dövüşeyim diyor ya. Ha. Nasıl? Adama pas vermek için yaptım ben. Ya Ryan sen ne yapıyorsun hadi ya. Ben ilk maçımı kazanmak istiyorum ben.
Leave me alone.
Burası sıkıntı.
We do our thing, darling.
Bak kaçıyorum.
Slippers for Ollie.
Ne? O nasıl attı o golü?
Pedals to the metal.
Ultisi mi vardı onun? Hop şöyle bir tane atacağım yoksa oyun bitecek.
Abi takım arkadaşları çok kötü ya. O yüzden ya. Yoksa ben hayatta yenilmem abi. Biliyorsunuz beni. Beni bilen bilir. Bu o ne ya? Ulti atıyor sü- sürekli bana ya. Helal Rico bak. Rico oynuyor bir tek ya.
Rosa is my name, Botany's my game.
<laughs> Gram oynamayı bilmiyorsun gol ya. Bak gol ismin bile gol ya. Yok böyle bir şey ya. Ya yuh ya, çok vuruyor ya.
Hello, hello, hello. For Ollie.
Direkt ultisini basıyor ya. Öl artık, öl anasını satayım. Takım yüzünden kaybettim abi ya. Hiç. Hep takım yüzünden. Ya bana niye bu takım geldi ya?
Hello, hello, hello.
Hep takım yüzünden. <laughs> Bak bak nasıl vuruyorlar. Bak karşı takıma bak, bir de bana. Darryl oynama oyunu ya. Bırak ya, bırak ya.
Botany for the win.
<laughs> Darryl'a da buradan selam olsun eğer izliyorsa.
You're having a laugh.
Ya hay bombana ama ha.
You're having a laugh.
Şuraya bak ya, adam sadece bombayla aldı hepsini ya.
Time to blossom. Oh, bother.
Nasıl öyle ya? Nasıl o kadar vurabiliyor?
Time to take care of the weeds. I rose to the occasion.
Adam hasar vuramıyorum ki anasını satayım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şöyle tanklayıp girsem aslında. Go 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 go, aldık aldık aldık. Çok kolaydı abi, hep benim sayemde atıyorlar. <laughs> Bak bak, tamam taktiği anladım ben, bak böyle yapıyorsun.
Pedals to the metal.
Ya bu ne abi ya, adamların önünde kal top ya. Buradan bizim takıma selam olsun. Heh, biz başladık abi, şanslıyız bak. Şansımız döndü mü yoksa? Gerçi bu o kadar fark etmiyor diye biliyorum.
Shelly'yi seçtim ya, korkacaklar bak şimdi benden. Böyle ne, ne yapıyor bu ya? Shelly seçilir mi falan da yapacaklar. Bak görürsünüz. Shelly seçilir mi lan? Seçilir seçilir, sıkıntı yok. Ha. Evet beyler, sıcak bölgeyi ele geçirdik. Bakalım. Şimdi ölümsüzlüğü bitse abi güzel olacak. Ha, üst bölge de varmış. Üstü görmedim ben. Tam burayı da alırız abi, hiç sıkıntı yok. Bak burayı da alıyorum ya. Ha. Gel bakayım buraya. Bak korkuyor, gelemiyor çünkü çok iyi oynuyorum. Fake attım. Bak adam, bak nasıl kazandık maçı. Benim sayemde abi. Beyler boss odaya bastı, kusura bakmayın, o yüzden ilk başta göremediniz. Altı alsın bizim Leon. Alır mı ki? Ne oluyor lan? Korktum anasını satayım. Helal Leon. Leon oynuyorsun sen bu oyunu Leon. Şuradan şöyle vurayım aslında şuna ya. Oh bana ne güzel vurdular ha. Canım bir. Beni koru. Güzel abi, bunu da aldık. Kaybetmeyiz herhalde ya bu oyunu. Güzel, buraya kurduk abi. Ya gelsene sen bir ya. Heh, bu da gitti. Buraya da geçirdik abi. Oha oha oha, sakin. Bir sakin olun ya. Aldım abi onu, güzel. Bu Leon oynamayı biliyor ha. Aynı ben. <laughs> Şuradan direkt geçsek aslında güzel olacak ya. Geçelim direkt. Hadi dol artık, dol. Vur ona, vur vur. Aferin Emz be. Aynı bensin ha. Bak bu seferki takım oynamayı biliyor abi. Oha oha, o nasıl vurdu. Aldık aldık hop. Abi oynuyoruz ya. İki rütbeye geçene kadar devam abi. Devam devam. Güzel. Shelly alınır burada ya. Abi bu kadar mı şans olur? Hep biz başlıyoruz ya. Takım lideri ben değil miyim? Ha. Benim abi ya. Of. Takım liderin nasıl o olabiliyor ya? Bunun kupası kaç ki?
Bu neymiş? Ekstra kredi. sekiz bit bir soket saldırısıyla on sekiz mermi at. Oha, on anasını satayım. on sekiz mermi ne ya? sekiz bit zaten ölümsüz karakter. Bir de onu alınca hepten ölümsüz. Karşımızda C S Cool Game yazıyor. Bak C S havalı oyunmuş. <laughs> Örümcek adam var abi. Ama siyah ve kırmızı rengi yok. Ha, siyah var. Oo, kırmızı rengi de var. Karşı takımda yani siyah ve kırmızı rengi de var. Oo, örümcek adam he. Burada da bulduk onu he. Bir de yanında random atılmış bir isim var. Fijizi fizik e, Fijizi X F X Vıcıvız. Ben ona Vıcıvız diyorum. Vızıvız. Tamam, güzel abi. İsmini bulduk onun. Benim yanımda Killer yetmiş yedi var. Oğlum siz kimsiniz lan? Killer yetmiş yedi var benim yanımda. Ragnus var. Ragnus. Siz düşünün yani. Ragnus. Adam neleri yapmış gelmiş. Ragnus yapmış. Ragnus. Nasıl kafiye uydu.
Let's do this.
Bak bak nasıl tekleyeceğim. Bak şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Ama iki kere şimdi. Baba örümcek adama bak. Duvarlarda sürünüp geliyor. Gel lan buraya. Hep bana dalıyorlar ya. A- Alamaz herhalde. Ya öyle artık ya. Beni uğraştırma ya. Bak şimdi burada bekliyorum ya. Gram kimse alamayacak. Bak bir anda kandırıp giriyorum abi adama. Gördün. Adam şaşırdı. Biz alırız ya, alırız. Bizde hem şey var. Abi oynuyoruz ya bak. Takım güzel gelince bak Killer yetmiş yedi var demedim mi? Killer yetmiş yedi var demedim mi abi bak. Oynuyor bak, biliyorum. Bilmesem zaten Killer yetmiş yedi var demem. Killer yetmiş yedi ha. Killer, killer de olur aslında ha. yetmiş yedi nerenin plakası lan? Ona da bakarız abi videodan sonra. Buradan adam geldi, örümcek adam. Of, yetmiş sekiz canlı aldım. Buradan çıkmamız lazım sanki bir tık. Ö- ya ne yapıyorsun ya? Oynamayı bilmiyor ya. Yaklaşma bana. Bu ne oğlum? Herkes burada. Ya sen yat aşağı.
Kaç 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 kaç. Vur vur şuna vur. Aa! <laughs> Ya adam seksen sekiz canla vuruyor ya. Bu ne korkusuzluk ya. Ben şuradan hemen bir kaçayım. Çaktırmadan. Adamların şeyine vuracağım. Vur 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 vur. Kiler vurursun hadi kiler. Helal be kiler. Bak biz oynuyoruz ha bu oyunu. Evet beyler, yıldız oyuncu da olduk. Güzel güzel. Niye hala iki rütbe olamadım ben? Ya bozuk ya bu. <laughs> Neyse. Ya, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama önce video like atın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.